Vakıflar ve sosyal yaşam. Türklerin İslamiyet'e girmeleriyle beraber birçok vakıf eserleri ortaya koydukları bilinir. İbadet, eğitim, sağlık ve kültür alanında ihtiyaç duyulan birçok yapı ve kuruluş vakıflar yoluyla gerçekleştirilmiştir. Sosyal yardımlaşma kurumları olan vakıfların ortaya çıkışını sağlayan unsurlardan biri de toplumumuzdaki dayanışma kültürüdür. Tarihimizde sosyal yardımlaşma kurumları daima birleştirici ve bütünleştirici bir rol üstlenmiştir. Bir toplumun birlikte yaşama gücü sosyal dayanışmayla mümkündür. Bu açıdan vakıflar kültürümüzde önemli bir yere sahiptir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve bin iki yüz yirmi sekiz bin iki yüz yirmi dokuz yıllarında Mengücekliler tarafından cami ve hastane olarak yaptırılan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası bunlardan biridir. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan Fatih Külliyesi de vakıf geleneğimizde cami, medrese, darüşşifa, hamam, çarşı, kütüphane ve türbelerin iç içe olduğu bir mabettir. Özellikle Darüşşifası'nda hastaların ücretsiz tedavi edildiği düşünülürse vakıf kültürünün önemi daha iyi anlaşılabilir. Peki Hürrem Sultan'ın hayır için yaptırdığı Haseki Sultan Külliyesi'ne ne demeli? Bu külliyede de cami, mektep, medrese, darüşşifa ve imaret bulunur. Tüm bu örnekler vakıfların toplumun pek çok ihtiyacını karşılamaya yönelik çalışmalar yürüttüğünü kanıtlamaktadır. Türklerde vakıf kültürü elbette ki bununla sınırlı değil. Cumhuriyet döneminde de ülkemizde vakıflar, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlanmış ve ayakta kalabilenler faaliyetlerine devam etmiştir. Bunların yanı sıra toplumumuzda sivil toplum kuruluşları da yer alır. Örneğin LÖSEV ismini hiç duydunuz mu? Televizyondan, gazetelerden, ailenizden, çevrenizdekilerden veya orada gönüllü çalışan birinin anlattıklarından. LÖSEV'in amacı lösemili çocukların sağlık ve eğitimleri başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını sağlamaktır. Artık haberdarsınız değil mi? TEMA Vakfı, yani Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı da bunlardan biridir. TEMA'nın faaliyet amaçları şöyledir. Ülke topraklarımızı tehdit eden erozyon ve çölleşme tehlikesine dikkat çekmek ve bu mücadelenin bir devlet politikası haline gelmesine katkı sağlamak, toprakla birlikte dünya üzerindeki ekosistemi oluşturan su, orman, biyolojik çeşitlilik gibi tüm doğal varlıkların korunması ve insan kaynaklı iklim değişikliğine dair politikaların ve toplumsal bilincin oluşturulması için çalışmak, kendiliğinden yetişen doğal ormanları korumak, ağaçlandırma çalışmaları yaparak topluma ağaç sevgisi aşılamak.
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde kuruldu TEGEV, yani Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı. İlköğretim çağındaki çocuklara okul dışı eğitim desteği vermeye odaklanan Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı, yıllar içinde Türkiye'nin eğitim alanında faaliyet gösteren en yaygın sivil toplum kuruluşlarından oldu. Peki edindiğiniz bilgilere göre siz de bir vakıf ya da sivil toplum kuruluşunda görev almak istemez miydiniz? Ne dersiniz?